Bakın görüyorsunuz, can güvenliğimiz yok. Sürekli böyle. Aşağıdan elektriklerimizi kapatıyorlar. Yukarıdan da vuruyorlar.
Cehenneme nasıl göndereceğimi göreceksin orada.
Ne yapacaksın?
Savcıya açık söylüyorum. Eylem hırsız var.
Kiracısına hırsız dedi, dairesini boşaltmasını istedi. Ev sahibiyle kiracı arasındaki anlaşmazlık daha da büyüdü.
Benim kızım gelecek buraya.
Gelebilir. Ben kirasını ödediğim sürece Kontratım bitmedi.
Benim kızım gelecek buraya.
Haziran'da benim
Bitti. Senin kontratın bitti. Beni mahkemeye ver.
Tamam.
Mahkemeye ver.
Taraflar arasındaki gerginlik öyle büyüktü ki apartmanın içine demir kapı bile kondu.
Mustafa Bey, şu demiri niye yaptınız? Şu demir niye yapıldı efendim? Şu demir.
Benim evim.
Emniyetiniz için mi?
Benim evim burası.
Mal sahibi kendisini böyle savunsa da kiracıları aksini düşünüyor.
Kendisinin güvenlik için bunu koyduğunu söyledi diğer komşuma. Fakat güvenlik için değil, adeta bize engel olmak için olduğu besbelli.
Ziya ve Emsal Bey 3 gün önce her zamanki gibi iş yerlerine gelmişlerdi. Ancak daha önce hiç karşılaşmadıkları bir şeyle karşılaştılar. Ev sahipleri tam olarak apartmanın bu kısmına bir demir kapı yerleştirdi ve anahtarını onlara vermedikleri için her gün sabah akşam buradaki boşluktan atlayarak iş yerlerine girmek zorundalar. Peki müşterilerinize bu durumu şu an nasıl açıklıyorsunuz?
Şu anda tadilatta olduğumuzu söylüyoruz prestij kaybına uğramamak için.
Mülk sahibiyle mahkemelik olan kiracının tek bir isteği var.
Kontratın dolmasına 6 ay var ve istemiş olduğu şey fahiş fiyat. Biz de normal artışlarımızı yapmak istiyoruz ve ofisimizde güvenle, huzurla, düzgün bir şekilde hizmet vermek istiyoruz.
Taraflar arasındaki anlaşmazlıkta son sözü yargı söyleyecek.